Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Hamamlı Mahallesi'nde 990 metrekare güzel bir bahçemiz var. Yerimiz burası. Arabanın hizasından şöyle geliyor. Benim durduğum nokta üst sınır. Buradan da böyle gidiyor. Tam bir kare şeklinde. Yerimiz %5 tatlı bir meyil. Yolun üstünde, köyün üstünde kalıyor. Köy aşağıda, bakın köyün son evi. Hemen burada evler var. Burası yol, arabanın durduğu yer. Bunlar ev, bakın elektrik direği. Buradan elektriğinizi alabilir, suyunuzu alabilir. Buraya güzel bir ev yapabilirsiniz. Göle manzaralı. Bakın Manyas Gölü, Manyas Kuş Cenneti hemen ayağınızın altında tamamen görünüyor. Çevre yolu burası da Gönen Manyas çevre yolu burası. Çanakkale, İstanbul arabaları günde bir kere buradan geçiyor. Köyün bulunduğu alan, camisi, marketi, her şeyi var. Ulaşım saat başı var. Yerimiz bu buğday ekili yer. 990 metrekare burası. Böyle size gösteriyorum. 990 metrekare. Hemen bunun bitişiğindeki yerde burada 2400 metre. Buradan böyle başlıyor. Hemen buna yapışık burası. Şu üst kısım. Bu da satılacak. Oranın fiyatı biraz daha pahalı istiyor. Mal sahibi 2400 metre yeri 240 bin lira istiyor. Buna yapışık 2400 metre. Burası 990 metre. Hemen hemen bir dönüm burası da. Buraya da ayrı buranın mal sahibi. Buraya da 100 bin lira fiyat isteniyor. Evet. Hamamlı mahallesinde şehir merkezine 10 kilometre mesafede %5 tatlı bir meyil 990 metrekare. Bu güzel ev yapmaya uygun, çok güzel manzaralı güzel bir bahçe burası. Bakalım bu bahçenin sahibi kim olacak? Yerimiz hafif %5 tatlı bir meyil. Bakın şöyle biraz yürüyorum. Aşağı kısımları olduğu gibi zaten görünüyor. Evet bakın.
Araçla geldim. Aracı bıraktım yola. Şimdi size yoldan aşağı kısımdan göstereyim. Tam böyle manzaraya hakim konumda, yolun üstünde güzel bir bahçe burası. Bakın şöyle %5, hafif %10 var yok yani %10 diyelim. Bazı yerleri %5 buralar. Ne olur buralara şu alt kısma ev yapılabilir veya şu üstte ev yapılabilir. Daha iyi hakim. Burada hakim, bakın yine her yer görünüyor. Manyas Kuş Cenneti yine görünüyor. Çok güzel bakın. Her yer görünüyor. Köyün üstünde yerimiz burası. Burası dediğim gibi 990. Hemen bitişiği de ayrı. Orası biraz daha pahalı. 240 bin lira. Burası 100 bin lira. İmarlı, yola cepheli arsamız satılacak. Bakalım bu arsanın sahibi kim olacak? Burası satılacak mı? Sizi Gönen'e, ofisimize bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Gittikçe artıyor yalnızlığımız. Cahit Sıtkı Tarancı'dan Yaş 35 Yolun Yarısı şiirini siz değerli dostlarım için okudum. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.